Arkadaşlar, bugün YouTube kanalınız nasıl kapatır onu göstereceğim. Buradan kanalınıza giriyoruz. Benim burada Android tablette Siri nasıl aktif edilir videom vardı. Arkadaşlar, ben şimdi bu kanalı kapatacağım. Kapatmam için buradan hemen ayarlara tıklıyorsunuz. Yanlış yaptım arkadaşlar ya. Dur bakalım. Evet, yanlış yapmışım arkadaşlar. Buradan yardım ve bildirime giriyorsunuz. Yardım ve bildirime diyecekmiş. Unuttum arkadaşlar ya. Şimdi YouTube nasıl para kazanır? Kanal oluşturma veya kanalınızı veya gizleme. Kanalınızı silme veya gizleme. Ben silmeye tıklayacağım. Kanalı çünkü artık siliyorum arkadaşlar. Son videolarım artık zaten. Bu size yardımcı oldu mu? Şimdi kanalınızı kalıcı olarak silme diyeyim. Bakın, tıklayın diyor bu. Gelişmiş hesap ayarları. Tamamı. Bu size yardımcı oldu mu? Evet. Geri bildiriminiz için teşekkürler. Topluluk ayarları. Gönderi oluşturma. Gönderi ve video paylaşma. Canlı yayın gönderisi oluşturma. Hayır diyelim. Bu bize yardımcı olmadı. Hayır. Şimdi buna üzüldüm. Bu nasıl değiştirebilirsiniz? 3, 4, 6, 8. Buradan şifre yazdır. Buradan yazdıra tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan dosyalarımdan tamam. YouTube eski topluluğu. Bunu da artık siliyoruz. Sil diyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık YouTube kanalımızı kapattık. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. YouTube kanalını nasıl kapatabilirsiniz onu gösterdim. Artık kanalı kapattık. Artık yeni bir kanal açacağız. Bugünkü videom bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay.